Hey hey hey! Yine de hey hey! Koç Köroğlu Çıkageldi meydana. Mert olanlar, yiğit olanlar çıka gelir meydana. Nerede? Nerede bu vatandaş Osmanlılar? Bu meydanları kendilerini sananlar nerede hey? Bire aslanım, bire yiğidim, bire koç yiğidim hey! Dağlar ki bizim için yayladır. Kayalar ki bizim için ovadır hey! Bu kınalı kayalarda türkümüz var bizim. Bu kınalı kayalarda ülkümüz var bizim. Yüreğimiz, can evimiz, sevgimiz var bizim hey! Hey bre hey! Neredeler hey? O korkaklar! Bir elime güneşi aldım, öteki elime ayı ve taç yaptım başıma. Güneşi koydum omzuma. Kayalar benim, dağlar benim hey! Bu ne aslanlarım hey!